Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da hile yapmayı göstereceğim. İlk önce Minecraft Pocket Edition'ı yüklemeliyiz. Play diyorum. Evet. Ee, buradan Survivor'da yapıyoruz. Ben kendi Survivor'ıma giriyorum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar, bug'ı gördünüz mü? Neyse. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir ev var bende. Yanımda olan mesela yirmi yedi tane okum var diyelim. Gördüğünüz gibi buradayım hala. Evet, şimdi çıkıyorum oyundan arkadaşlar. Bunun için gördüğünüz <coughs> Pocket L N V E Editor Pro gerek. Buna arkadaşlar Pocket L N V E Editor Pro diye bir şey var arkadaşlar. Ama siz bunu Pocket L N V E Editor, Editor diye şey yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü burası ücretli. Bunun için de arkadaşlar, bunu yüklemek için de bir hilem var. Arkadaşlar bakın, Aptoide diye bir şey var. Bunu giriyorsunuz Google Chrome'a. Ee, oradan arkadaşlar istediğiniz bütün ücretli oyunları ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Ama Aptoide yazıp A P K yapacaksınız. Yani hile, onu yapacaksınız. Öyle indirebilirsiniz. Arkadaşlar bunu ne ile çekiyorsun diye sormuşlar. Mobizen arkadaşlar. Samsung Tab dörtte çekiyorum. Ee, evet böyle. Ee, bunu yüklemelisiniz arkadaşlar. Hemen buna giriyorum. Yaşama Beyza diyorum. Ne oluyor ya? Neden bu kasmış böyle? Ulan benim böyle şeylerim yok ki. Bunu kim açmış ha? Tamam. Oha. Lan bu game mode. Oha, ben böyleydim ya. Bu ne? Neyse. Arkadaşlar giriyorum Yaşama Beyza'ya. Ulan açsana lan şunu. Tek bunda mı yapıyor? Neden sadece Yaşama Beyza'da yapıyor lan? Geri çık. Geri çık. Allah Allah. Bekleyin arkadaşlar siz. Yani beklemeyin. İzleyin de videoyu bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Evet, Survivor bakalım. Böyle bir bug yok ya. Oyun neden böyle ya? Allah Allah ya. Bugün bir bug'lı oyunla beraberiz arkadaşlar. Görüyor musunuz bug'ı ya? Abi çökecek mi oyun, ne olacak ya?
Neden böyle bu ya? Allah Allah. Aa. Bakın basmadığım yerlere gidiyor. Allah Allah. Bugün bug'lı. Neyse arkadaşlar, hemen ben bir şey yapıp geliyorum. Hile yapalım. İşte böyle gördüğünüz gibi ben ne yapacaktım? Şimdi gördüğünüz gibi yirmi yedi tane okumuz var. Evet. Oyundan çıkıyorum. Pocket L N V Editor Pro'ya giriyorum. Ne yapıyorum? Allah Allah. Değişik bir şey var. Bugünün bug'ını anlamış bulunmaktayız. Allah Allah ya, neden böyle bir şey oldu şimdi? Allah'ım. Ya Allah'ım, o kadar gülüyorum ki yani şu an. Benim, abi sen neden buna gülüyorsun? Tablete bir şey oluyor. Evet. Tablete yüzde yüz bir şey oluyor. Ben bu videoyu burada da noktalayamam. Ne yapacağım ki? Beklesenize bir dakika ya, şuraya gireyim ben. Abi ben bunu yapmak zorundayım ya. Hadi. Bekleyelim bakalım. Landik diyor. Abi neyini yüklüyorsun? Zaten inventory'e gireceğim. Allah'ım neyini yüklüyorsun ya? Neyse arkadaşlar, ben size en iyisi şöyle göstereyim. Böyle giriyorsunuz. Açtığınız şeyler böyle gözüküyor. Yalnız bug'dan neden böyle gözüküyor? Bu bir şeyler oldu ama bunu. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan server'ınızı seçiyorsunuz. Ben olsam yani Survivor'da yapardım. Ben mesela Survivor'a giriyorum arkadaşlar. Inventory, yani bu açıkken Inventory'yi tıklayacaksınız. Yani şöyle bakın arkadaşlar. Inventory'ye tıklayacaksınız. Burada gördüğünüz gibi bu gibi şeyler var. Şimdi ben buna girdim diyelim. Şuradaki bir gördüğünüz şeyi sil. Mesela altmış bir yap. Field suit. Yok lan altmış bir yapacağım oğlum. altmış bir diyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Hadi la.
Aa, ne oldu bugün lan buna? Sonra çıkıyorsunuz, altmış bir tane oluyor. Oraya girdiğinizde bakıyorsunuz ki altmış bir tane var. Ama ben bunu siliyorum. Bir diyorum. Tamam. İşte gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Bunda bugün bir lag var ama anlayamadım. Evet arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınız. Bir, bir sonraki bölüm için hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.